İster tek kişilik bir şahıs firması olsun, isterse küçük veya orta boy bir işletme, tüm bu firmaların ortak bir problemi var. Bu firmalar birbirlerine entegre çalışmayan farklı platformlar üzerinde günlük operasyon faaliyetlerini yürütmek zorunda kalıyorlar. Nedir bu günlük operasyon faaliyetler? Randevularını halen kağıt kalem üzerinde yönetmeye çalışıyorlar. Müşteri kayıtlarını Word, Excel üzerinde tutmaya çalışıyorlar. Müşteri bildirimlerini, S M S'lerini, WhatsApp'ları, e-mail'i farklı farklı platformlar üzerinden göndermeye çalışıyorlar. Fatura için ayrı, tahsilat için ayrı bir entegrasyon kullanıyor. Kampanya veya promosyon gerçekleştirmek isterse farklı farklı entegrasyonlara bakmak zorunda kalıyorlar. Özetle bu işletmelerin içerisine baktığımız zaman günlük operasyon faaliyetlerini yönetmek için sekiz farklı platform veya entegrasyon kullanmak zorunda kaldıklarını görüyoruz. Beeasist, hizmet sektöründe çalışan küçük veya orta boy bir işletmenin tüm günlük operasyon faaliyetlerini uçtan uca tek bir platform üzerinde dijitalleştiren bir SaaS yazılımıdır. Özetle tüm günlük operasyon faaliyetlerinizi tek bir platform altında rahatça yönetebilirsiniz. Güven içerisinde işinizi dijitalleştirmek, kurumsallaşmak ve işinizi büyütmek için Beeasist'i kullanmalısınız.